Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Son finalde ellerinizi hazırlayın. Baş pehlivanlara alkışlarla diyelim maşallah.
Evet, güreşe dair özelden Kocaeli Karamürsel'deyiz. Karamürsel biliyorsunuz pehlivanların tam e, tabiri caizse e, yeri, yuvası, yurdu, yatağı. Tabii Karamürsel dendiği zaman akla herkesin olduğu gibi sadece Türkiye'de değil dünyada Sayın Ahmet Taşçı geliyor ki yaşayan, yaşayan efsane.
Ahmet Taşçı, baş pehlivanların baş pehlivanı diyebiliriz. Zira şöyle bir tarihçiye gidildiğinde e, tabii e, koca Yusufları da doğuran bir e, baş pehlivan var. O da Gaddar Ali, Ali Ço, Kel Ali Çop Pehlivan, biliyorsunuz yirmi altı kez altın kemeri Sarayıçı Meydanı'ndan e, elinde bulunduran en önemli unvanlardan birisi bu ama ondan sonraki kuşaklarda kendisini gururla takip ettiğimiz Ahmet Taşçı var. Dile kolay tam dokuz kez baş, baş pehlivanlık unvanını elinde bulunduran Taşçı, aynı zamanda iki kez de herkesin hayalini süsleyen altın kemeri elinde bulunduran yaşayan efsane baş pehlivanımız. Efendim tabii içinde şu an bulunmuş olduğumuz e, mekan harika bir mekan. Marmara'ya e, efendim kıyı şeridi bulunan Karamürsel'de Pehlivanlar Sofrası e, ve bu e, müessesenin de yılların birikimini burada işte e, turizme ve tabii ki e, ticarete yatıran Ahmet Taşçı bu modern tesiste hem kıyıda serinlemeye gelen vatandaşlara, Karamürsel'e gelen yerli ve yabancı turistlere burada e, restoran hizmetinde de yaşamını ayrı bir boyutta devam ettiriyor. Bugün biz e, bu güzel çerçeveler içerisinde Ahmet Taşçı'ya özel olarak geldik. Tabii çok uzun yıllar e, Türkiye'de güreş severlerin atasporu güreşin e, çok önemli bir hayran kitlesine sahip Ahmet Taşçı. Ahmet Taşçı fanda da önemli değerleri hep bize gelen maillerde soruyorlar. Taşçı'yı bir an evvel aramızda görmek için. Biliyorsunuz bir ara film koptu ve talihsiz bir kaza geçirdi Ahmet Taşçı. Ama o tekrar küllerinden doğuyor. O rahatsızlıklar da hemen hemen bitti. Tedaviler de çok hızlan e, sürdürülüyor. Gerek e, hocalarla yapmış olduğumuz çalışma sonrasında Ahmet Taşçı'nın bırakın e, normal yaşantısına dönmeyi, tekrar kısmet giyebileceği günleri de sayılı olduğunu söylediler. Bu da çok e, sevindirici bir haber. Bugün Sayın Ahmet Taşçı'yla burada Karamürsel'de onun mekanına geldik. Sağ olsun ekibimiz de çok sıcak karşıladı. Bakalım Ahmet Taşçı hayranları bu röportajda size özel olarak background'undaki inişli çıkışlı, efendim tabii ki çok önemli, çok tartışmalı günler geride bıraktı ve Cumhurbaşkanlığından Başbakanına, efendim ayrıyetten de kemerin çok önemli anılarından bir tanesinde dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel. İşte bu gelişmelerin tamamını Sayın Ahmet Taşçı'dan öğrenmek üzere bugün buraya geldik. Bakalım Sayın Taşçı neler söyleyecek. Öncelikle tabii çok önemli bir örnek, e, model bir hayat e, hikayeniz var. Hikayeler en güzel hikaye, içinde gerçeği çok olanıdır. Zaten böyle bir sloganımız var. Ahmet Taşçı kimdir ve e, çok ilginç bir hayat hikayeniz var. Büyük ortadan başlayan bu serüven başarılara hızla tırmandı. Biraz bu serüveni Ahmet Taşçı kimdir sizden öğrenebilir miyiz?
Merhaba Mehmet abicim, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hem bizi hem Karamürsel'imizi hem kulübümüzü değer bir şekilde övgüyle söz ettin, bahsettin. Çok sağ ol. Bütün camiaya çok büyük Değer veriyorsun. Çok büyük bir çalışma yapıyorsun. Bütün güreşlerdesin. Bütün pehlivanların hakkını, hukukunu koruyorsun. Yani gerçekten biz yıllar öncesinden böyle bizi destekleyen e, kanallarımız hiç olmadı. Bugün yani seni gördükçe neredeyse gözlerim yaşaracak. Ben bin dokuz yüz doksan iki senesinde ilk kemerimi aldığım zaman Türkiye'den hiçbir televizyon, ne görsel ne yazısal bir basın gelmemiş. Fransa'dan F R üç kanalı gelip benim burada belgeselimi yapmıştı. Ama ben son on yıl, son on yılda görüyorum ki gerçekten Tek Rumeli ve sen her yerde pehlivanların arkasında, pehlivanların olumlu olumsuzluk, olumsuzluklarını fazla göstermeden bütün olumluluklarını gösteriyorsun, bütün değerleri koruyorsun. Bu yüzden de çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ olun. Tabii e, karşılıklı e, marifet iltifata e, tabi ise sizlerin marifetiniz gerçekten e, altı yüz elli yani yedi asırlık bir atasporu var. Aslında e, irdelenecek en önemli yanlarından bir tanesi bu. Kimi temsil ediyorsun? Kısmet nedir? Pehlivan nedir? Onuru nedir? Tarihçesi nedir? Ataları kimdir? Bunlara bakıldığında o kadar önemli bir sorumluluğu, o kadar önemli bir tarihi e, günümüzde e, vizyona koyuyorsunuz ki bu sorumluluğun duruşuyla, kılığınla, kıyafetinle, basının karşısında ve gelecek nesile önemli de bir e, bayrak teslim edeceksiniz çıtayı yükselterek. İşte Ahmet Taşlar kolay yetişmiyor. En son işte Koca Yusuflar olsun, e, Kurtdereliler olsun, efendim e, Kel Aliçolar olsun ve son gelen kuşaklardan bir tanesi Sayın Ahmet Taşçı. Bu serüvene bakıldığında döneminde özellikle doksanlı yıllarda fırtına gibi esen Ahmet Taşçı, E, hayat hikayesi özellikle sporda özdeşleşen hem hayat hikayesi background'unuzla beraber bize anlatırsanız bir solukta herhalde ekranları başındaki Ahmet Taşçı hayranları da sizi keyifle seyredecek efendim.
Evet. Evet, gerçekten benim güreşe başlamam, güreşçi olmam tamamen bir tesadüf. Şöyle ki tesadüf, ben bin dokuz yüz seksen beş yılında güreşe başladım. Hatta ben başlamadım, hani arkadan itildim. <laughs> Öyle bir şekilde bu çayıra ittiler beni. Tabii ki fiziğimiz, güçlü kuvvetli olmamız bizi bu güreşe itti. Yakınlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız bu işi yapabileceğimi ve yapmam gerektiğini çok ısrarla söyledikleri için. Ama ben tabii güreş seyircisi dahi değildim güreşe başlamadan. Ama Karamürsel'in halkı, Karamürselliler gerçekten atasporuna çok gönül vermiş insanlar ve çok seven insanlar. Ve daha önce altın kemer almış e, ustamız Aydın Demir var bin dokuz yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz senesinde. Bunları biz televizyondan seyrediyorduk. Daha sonra benim ustam olan, gerçek ustam olan Kadir Birlik işte beni yanına çağırarak birkaç antrenman yaptırarak e, denedi. Yapar mıyım, yapamaz mıyım diye. Ama tabii ki o günkü Beni denedikten sonraki fikri biraz olumsuzdu. Bana, yani yakınlarımın bana söyledi, ya bundan pehlivan falan olmaz, yaşı da geçmiş dedi ama tabii beni gene güreşlere götürmeye devam etti, taşımaya devam etti. Ama ben onu tabii mahcup ettim onu. Güreşlere götürdüğü güreşlerde çok büyük bir e, performans sağladım. Çok çalışmayla da bu büyük ortadan başladığım güreşlerde ilk üçe girmeye başladım falan. Daha sonraki serüvende, bir yıl sonraki serüvenimde hemen büyük orta birincisi oldum. Bu da bütün Karamürselleri, bütün güreş camiasını da şaşırttı. Ya bu adam nasıl bir şey? Daha on üç aylık pehlivan büyük ortada birinci oldu ve akabinde Edirne'nin dışındaki bütün güreşlerde başa güreşmeye başladım. Daha on üç on dört aylıkken. Ve yenemediğim işte rahmetli Recep Gürbüz, Saffet Kayalı ve Recep Kılıç vardı. Ötekilerle böyle başa başta mücadele edebiliyordum, yapabiliyordum. Ve daha sonra seksen yedi yılında da başaltı birincisi oldum ama başaltı birincisi olurken artık tamamen e, favoriydim. Hani bir kaza bela Allah'tan olmadıktan sonra e, başkası olamayacak görüntüyü vermiştim piyasadaki güreşlerimle de.
Evet.
Ve daha sonra seksen sekizde ilk başa çıktım. Beşinci oldum ve daha sonra seksen dokuzda ikinci senemde de üçüncü oldum. Saffet Kayalı birinci oldu. Ve daha sonra doksan senesinde başladım birinciliklerime. iki bin dörde kadar final yaptım. Bu arada tabii doksan dört yılı finalinde Cengiz Elbiye'ye, doksan sekiz yılı finalinde e, yine Cengiz Elbiye'ye kaybettim.
iki bin bir gerçekten e, tartışmalı bir şekilde e, Sayın Vedat Ergin'le yapmış olduğu müsabaka sonrası siz orada e, hararetli bir şekilde haksızlığı da dile getirdiniz ve sonra yaşananları da ifade ettiniz. Peki o süreç içerisinde e, tüm gelişmeler o günün kurallarıyla günümüz kuralları çerçevesinde artık bir eğitimci, artık bu işin bir fikir adamı, e, sosyal yönünde de bir e, fikir değeri olarak e, o zamana bakıldığında sorunlar nasıl çözülüyor? Siz öyle bir jenerasyon içerisinde bu şampiyonlukları e, Ahmet Taşçı'nın background'una yazdırdınız ki birbirinden değerli önemli baş pehlivanlar rahmetli Recep Gürbüz, e, sevgili Elbey'e, biraz önce dediğiniz gibi Vedat Ergin ve bunun yanı sıra